Sevgiler arkadaşlar, bugün sizlerle dokuz bin beş yüz liralık bir kasam var. Bu kasamı arttırmayı deneyeceğim. Dostlarım bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle dokuz yüz liralık bir satın alımla mekanımıza Sweet Bonanza'ya girişimizi yapalım bakalım. Dostlarım aynı zamanda bugün Bet Türkiye'deyiz. Şöyle ufak tefek dönüşlere başlayalım. Soran arkadaşlarım için dediğim gibi çekim problemi yaşamadım. Sizlere aşağı köşeye bir yere fırlatıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Çevir kazı yanmasın diyelim. Ufak tefek dönüşlere başlayalım. Dün Betmatik'te denedik şansımızı. Bugün de Bet Türkiye'de deniyoruz. Patara kütara gideceğiz bakalım. Vanalar kapalıysa da bir şekilde açacağız. Bu arada parçaladı bizi ilk oyundan. Şöyle dokuz yüzde ikinci oyuna direkt dalışımı yapıyorum. Çevir abisi yanmasın diyoruz. Ufak çaplı atlayışlara başladık. otuz iki çarpan gösterdi bu arada. İndir abi şu karpuzları. Elmalar gelir mi? Elmalar olduğu gibi geldi. Güzelle çarpanımız var. Ufak tefek yüklüyor. Vermedi. Hapları vermedi. Hapları da indirseydi şölen olurdu zaten burası. Attığımızı aldık olduğu gibi yüz doksan altı lirada bir karımız var. Hala oyundayız. on iki çarpanı gösterdi. Şu morları verirsen efsane olur ah be abi. Ezdi geçti morları, ezdi geçti. Salmadı bize. Oo geldi. Geldi, taze taze spinler geldi. Spinleri de aldık sırtımıza. Aynı şekilde devam ediyoruz. yedi tane bir taklamız kaldı. Ufak ufak ilerliyoruz. Dandik gundik şeyler veriyorsun ama hiç hoşuma gitmiyor yani bu çarpanlar. dört çarpan nedir yani? Şimdi bir on altı çarpan gönderdi. Şu yeşilli grup gelse mükemmel olur bize de burada. Vermez kolay kolay şimdiden onu. Biraz oyun ısınsın, o zaman alırız onu sırtımıza. Bu arada iki oyunun da parasını olduğu gibi geri aldık. Böyle de bıraktı bizi. Artık şöyle bin altı yüz liralarla ufaktan girişimizi yapalım bakalım. Ver yansın bonanza diyelim. Dalalım buralara. Satın alımı yaptık, daldık oyuna bakalım bin altı yüzü sevecek mi bonanza? sekiz çarpanlı bir karşılama geldi. Elmaları verirse mükemmel olur. Geldi elmalar da yeşilleri gösterdi ama devamını getirmedi baksana. Her şey yarım yamalak kaldı.
Sabırlı gideceğiz biraz bugün. Umarım erken yakalarız oyunu. Şöyle bir yirmi çarpan gösterdi. otuz çarpana çekti. Yeşiller gelir mi? Ah be abi, bir tane daha versene oraya bir yeşil be. Bir yeşil daha versene. Toparladı bahsimizi. altı spin var. Bundan sonra cebe çalışıyoruz. Spinler tekrardan arttı. on bir spine çekti olayı. Böyle şöyle bir güzel bir vurkaç yapabilsek buralarda. Çok güzel yüklüyorsun. Bir tane daha çarpan vur be şuraya. seksen liraya yükledi. üç çarpan verdi vere vere. Şimdi var bir on altı çarpanımız. Morlar lazım bize. Morlar veya haplar lazım. İkisini de vermedi be. İkisini de yarım yamalak bıraktı. Of, şimdi geldi yüz çarpan. Yükler misin burayı biraz daha? Yükle biraz daha. Yükle biraz daha. Ah be abi, ah be abi. Bir tane daha hap indirsene be oraya. Bir tane daha hap indirsene be oraya be. Kesti olduğu gibi bin altı yüze bir de atlıyorum buraya. Şöyle on çarpanı gösterdi. Ufaktan biriktiriyor ama işte düzgün bir çarpan ekleseydin şunun yanına kafayı vururduk biz buraya. Anca yarısını alabildik buranın. Of, güzel kapattı. Güzel kapattın ama tekrar aynı hareket. Tekrar aynı hareket. Bak iki oyunda bahsi toparladık. Düzgün bir çarpan gelseydi sırtımızı alacaktık komple olayı. Yani harbiden sırtımızı alıp gidecektik yani. Düzgün bir olay gelseydi. Ne yapalım, iki bin sekiz yüz'e deneyelim mi bu el? Deneyelim bakalım iki bin sekiz yüz'e nasıl bir karşılık verecek, ben de çok merak ediyorum. Vallahi giriş güzel de gelişmeyi bilmiyorum yani. Önceki el verdiği için biraz sakıncalı olabilir bu oyun. Ama deneyeceğim şansımı. Of, güzel kapattım be. Güzel kapattım. Bir tane de çarpanla kapat şurayı. Bir tane de çarpan vur şunun yanına. üç ne ya? Bir tane daha vur. Düzgün bir şey vur be. Düzgün bir şey vur. Bırakma bizi böyle. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. üç çarpan ne ya?
Hiç yoktan oraya şu sekizi indirseydin de bir anlamı olsaydı yani oyunun. Baksana ılık ılık ne güzel kapattı oyunu. altı yüz lirada çeviriyoruz ama hala. Olduğu gibi kesti buraları. Bakalım şöyle köşeden bir on iki çarpanımız var. Spinleri de gösterdi. Onları da aldık sırtımıza. Bakalım bir hareket gelecek mi buradan? Morların gelmesi lazım artık be buraya. on çarpanın batsın be. on çarpan yerine mor gönderseydin zaten alacaktık o parayı biz. Bak elli çarpanımızı yedi. Mükemmelsin ya. iki bin sekiz yüz at bin lira al. Ne güzel İstanbul'da. Tekrar dalıyorum iki bin sekiz yüz de buraya. İndir şu yeşilleri be şuraya. Ne yapacaksın? Mezara mı götüreceksin şu yeşilleri? Vermiyorsun bize. Ona verme, buna verme. Bana ver bari be. Of, çarpana bak lan. Heba etti lan. Yeşiller gelecek dedim. Yeşil meşil vermedi bize. Bahsin büyük bölümünü toparladık Allah'tan da. Bonanza bir şeyler deniyor yine ama çarpan yok etrafta. Çarpan lazım buraya. Çarpan. Çarpansız hiçbir anlamı yok ki bu yüz liranın ya. Öyle ezdi geçti bizi. Dalıyorum tekrar iki bin sekiz yüz buraya. Artık güzel bir hareket yakalamak istiyorum buralarda. Baksana eser yok. seksen dört lirayla oyun çeviriyoruz hala. doksan beşe çekti, Allah razı olsun ya. Bu parayla ne yapacağız biz? İki çarpana yüklüyor şimdi kendi kafasına göre. İki çarpanın yanına çarpan koymazsan hiçbir anlamı yok bu oğlum buranın be. Tahmin ettiğim gibi de yaptı yani. Şöyle üç bin altı yüze çekiyorum bu oyunu. üç bin altı yüze bir deneyeceğim. Bakalım nasıl bir karşılık verecek oyun. Daldık üç bin altı yüzle. Güzel kapattın oraları da şunun yanına bir çarpan daha ekle be. Anca onda bıraktı, geç.
Of, morlara bak be. Morların güzelliğine bak. Yedi orada morları. Yedi ki çok fena yedi hem de orada. Bu el ne yapıyorum? beş bin dört yüzde direkt kafa dalışı yapıyorum oyuna. Geri atarsa geri attığı yerden full dalacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Biraz risk alacağız mecbur. Yani risk almadan viski içemeyiz bu oyunda. Hep söylüyorum. Güzel kapatıyorsun. üç spin kaldı. Daha eser yok hiçbir şeyden. üç spin, iki spin. Haydi dayı toparla biraz burayı be. Çok güzel vurdun. İndir şu yeşilleri artık. dokuzda bırakmayalım şurayı. Hop dedik. Biraz daha toparladı. Attı bize. dört bin iki yüzlük bir bahis yapabilir miyiz? Yaptırmadı. Yaptırmadı. Bize dört binde dalarız full. Geriye attığı yerden kafadan dalarız yani. yirmi beş çarpana bak. Biraz biriktirseydi efsane bir şey olurdu. Çok güzel kapatıyorsun. Bir tane de çarpan vur lan şunun yanına. Bir tane de çarpan vur şunun yanına. Haydi oğlum be. Bir tane çarpan lan. Bir tane şunun yanına bir çarpan be. on beşte bırakma şurayı be. Vur bir çarpan be. Çok güzel biriktirdin. Vur bir çarpan lan. O efsane biriktirdin. Vur sana lan bir çarpan da. on yedide bıraktı burayı. Geldi hareket ama. on beş bin iki yüz lira tek oyunda. beşten geriye saymaya başladık. Son anda aldı, vurdu, çevirdi bizi. Çıkarttı tekrar yukarılara. Güzel bir hareket oldu. Şöyle bir otuz yedi çarpanımız var köşede bekleyen, tekrardan yükleme başladı. Hop dedi, bir çarpan daha vurdu. Yaptı hareketini, çekildi. Selamun aleyküm. elli sekiz çarpanla on sekiz bin beş yüz seksen liraya fırlattı bizi. Oh be abi. Oh. Son anda döndük be. İlaç gibi geldi bu hareket. Harbiden ilaç gibi geldi yani. Son anda aldı, çevirdi bizi, vurdu yukarı. Dostlar bu şekilde bırakıyorum. Güzel bir kazanç aldık bugün de oyundan.
Kendinize iyi bakın. Oynadığım siteleri aşağı köşeye bir yere fırlattım dediğim gibi. İyi günler diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Bir dahaki Bonanza videomda görüşmek üzere.